Bugün Pendik'teyiz. Deniz Bey'e konuk olduk. Deniz Bey kapılarının resimlerini bize öncesinde gösterdi. Bizler de kapının resimlerine bakarak zırhlı sistemlerimizi nasıl yapacağımızı, hangi ebatlarda kilit kullanacağımıza karar verdik ve geldik ve montajlarımızı yaptık. Kilidin kendisi çelik takviyeli İtalyan bir kilit ve yine zırhlı rozetimiz kapının üzerinde. Altı da aynı şekilde uyguluyoruz. iki adet. Sistem arka taraftan kanca sistemiyle yine destekledik. iki adet. Bunlar paslanmazdır. Farklı sistemlerle karıştırmayın lütfen. Tamamen paslanmazdır. Bu şekilde iki adet uyguladık ve siz evdeyken çelik sürgümüz kapınızı ve sizleri güvenli halde her zaman için tutuyor. Şimdi burada özellikle bütün sistemlerimizin hepsinin patentli olduğunu söylemek isterim. Sürgümüzden tutun ve dışarıdaki bütün sistemler patentli. Bu şekilde Deniz Bey'in kapısını emniyetli hale getirdik ve kendilerine teslim ediyoruz. Evet Deniz Bey, hayırlı olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Deniz Bey öncesinde bizleri aradılar. Bizler de kendilerini de ofisimize davet ettik. Fakat çok uzaktalardı, Pendik'telerdi. Ee, şimdi artık söz Deniz Bey'de. Deniz Bey'i nasıl buldunuz?
Valla tabii ben aylardır izliyordum sizi YouTube kanalınızda. Ee, beni davet de ettiniz ofise ama e, Pendik malum e, sizin Seyrantepe'ye uzak.
Evet. Seyrantepe.
Aslında gelinebilirdi ama e, ben yine de hani itimat ettim. Yaptığınız e, işin doğru bir iş olduğunu yani e, düşündüm. Çünkü birçok e, müşterinize bunları uyguluyorsunuz ve bir YouTube'a koyuyorsunuz. E, bu da yani bende bir algı oluşturdu. Hani hakikaten e, gelmeme de gerek yokmuş. Gerçekten ürünler kaliteli. E, siz de titiz çalışıyorsunuz. Ben artık hani e, rahatım. E, çünkü biliyorum hani kapılı iyi ama kilidim iyi değildi. E, evde laptop var, tablet var. Yani evimizi kapısını kapatıp gidiyoruz ama ha, yani dönüşte acaba bir sürprizlerle karşılaşır mıyız, değil miyiz? Hep aklımdaydı. Ben çok seyahat eden bir insanım. E, sürekli evde değilim. E, o yüzden de hani bunu yaptırdım. Şu an kafam rahat. E, İnşallah bundan sonra zaten e, bir şeyin olacağını zannetmiyorum, düşünmüyorum. E, güzel oldu, tavsiye ediyorum. E, yani e, Düşünmeden yaptırılabilir.
Ben de Deniz Bey'e teşekkür ediyorum. Şimdi e, bu videoyu seyredenler genelde Deniz Bey de onlardan bir tanesi. Yine bir video seyrederek kendisinde bir algı oluştuğunu söyledi. E, ve itimat ettiler. E, şimdi kendileri de şu anda videonun <laughs> içerisinde bulunuyorlar. Hani dün seyrediyordu kendileri. Bugün artık e, kendilerini seyredecekler. Şimdi son olarak hani seyredenlere mesajınız ne olabilir?
Yani e, tabii ki izlerken farklı bir olay var. Acaba doğru mu? E, insanlar e, şüpheyle bakabiliyor ama e, yani ben yaptırdım. E, gerçekten güzel. E, tavsiye ediyorum. E, Engin Bey'le de tanışmış olduk.
Hmm.
E,
Çok teşekkür ediyorum ben de. Şimdi bizler de e, bu videoyu seyredecek olan müşterilerimize özellikle şunu söylüyoruz. Hırsıza kilit olmaz demeyin diyoruz. Biz yaptık, oldu. Gerçekten de. Şimdi bu sistemlerin şöyle bir özelliği var. Özellikle caydırıcı özelliği var. Yani dışarıdan hırsız gördüğü zaman, özellikle markamızı gördüğü zaman hiçbir şekilde müdahale etmeden geri dönüyor. Çünkü sizler bu YouTube kanalımızdaki videoları seyrettiğiniz gibi onlar da seyrediyorlar ve kapıların arkasına nasıl sistemler yaptığımızı gördüklerinden dolayı hiçbir şekilde müdahale etme gereği duymuyorlar. Niye? Çünkü onlar için o kadar çok müşteri var ki karşı komşu, alt kat, üst kat her yere girebilirler. Dolayısıyla Deniz Beyler de kapılarına bu sistemi yaptırdılar. Hem kilitlerin kendileri çok sağlam hem de caydırıcı özellikleri olduğundan dolayı şu anda kapıları tam bir korunaklı halde kendilerini e, koruyacak diyoruz ve sloganımızı söyleyerek bitiriyoruz. Hırsıza kilit olmaz demeyin, Teknolock zırhlı kilit sistemlerini deneyin.